Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Ayça Eşin Instagram hesabında mühteşem paylaşımlar etti. Ben de bu güzel paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutma lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Şimdi işmenden bu kadar olsun. Hoşça kalın. kanalımı izləməkdə qalın, 구독 alın. <laughs>